Selamünaleyküm dostlar. Yolda yeni bir günden hepinize merhaba. Maceramız devam ediyor. Finike'nin yaylalarında Boldağ'dayız. Mezarlıkta uyumuştuk gece. Şimdi saat 10 gibi oldu. Bayağı bir geç kalktık. 9'da kalktık. Rahat geldi. Bir çay çorba yapıp yola devam edeceğiz. Su varken yapalım şu çorbamızı dedik. Koyduk, ocağımız kaynıyor. Az sonra yolda görüşürüz. Yoldaşın cazibesine takılan bir köpek. Çoban köpeği. Normalde bu köpek bizi buradan geçirtmez. O kadar tehlikeli bir köpek görünüyor ama yoldaşı görünce yumuşuyor erkek köpekler. <laughs> Bize de ses etmiyorlar. Bak. <laughs> Yoldaş da ona yol veriyor. <laughs> Dostlar, Boldağ yaylasının mezarlığından ayrılıyoruz. Öğlen oldu neredeyse vakit. Allah razı olsun. Meftalar bizi misafir etti. Bütün köylünün geçmişlerinin ruhuna hediye olsun diyelim. Sağ olsunlar mescit yapmışlar. Mescit olmasa da üstü kapalı bir alan vardı. Orada da kalabilir. Su vardı. Belediye suyu temiz. Ve böyle ağılların yanında keçi koyun tıngırak sesleriyle uyandık. Çok güzel bir yer. Kamp da kurabilirsiniz bu civara. Bundan sonra suyumuz olmayabilir. Bir 10 kilometre sonra içilebilir su gösteriyor. Diğerleri hep kuyu suyu. Cistern diye gözüküyor. Haritada öyle yazıyor. Yani sarnıç suyu. Ya arıtacağız ya kaynatacağız, duruma bağlı. Bakalım yanımıza bir 2-3 litre su aldık. Onunla idare edeceğiz. Köpek normalde çok tehlikeli bir köpek. Kulaklarını falan da kesmişler. Normalde yanaştırmaz yani. Yoldaşın hatırına. The dangers. Dikkat et Silvio. Aniden ani bir hareket yapma. Dikkat et. Hadi gidelim yavaş yavaş. Likya yolu böyle gösteriyor ama bayağı daha tırmanacak. Zeytinköy'üne, Alakilise'ye doğru gideceğiz.
Mezarlığın yanından hemen bir 100 metre yürüdükten sonra tepe bir noktaya geliyorsunuz dostlar. Buradan Demre görünüyor. Eski deniz ve Demre. İleride adalar. Fakat Likya yolu önce en tepeye çıkıyor. Zeytinköy'üne, Alakilise, oradan Belören, sonra iniyor Demre'ye. Şimdi şuradan bir patika olsa da kestirimden insek mi acep diye düşündüm ama patika harita göstermiyor. Vardır keçi yolları muhtemelen ama Alakilise'yi, Belören'i görmeden gitmeyelim, rotayı bozmayalım. Silvi önden düştü bile. Havada iyice soğuyor. Güneş olmasa bayağı soğuk bir hava var. Bugün 30 Aralık. Yılın son günlerindeyiz. Muhtemelen yeni yıla tepede gireceğiz. Tuz, aynen. Al istediğin kadar ye dostum. Enerji olsun. Evet dostlar, mola verdik. Dün marketten aldığımız bıldırcın yumurtaları küçük olsun diye hem de enerji veriyorlar. Kaynattık hepsini, tekrar kutularına koyduk. Şimdi yolda çerez niyetine ara ara onlardan atıştıracağız. Yoldaşa da bir tane vereceğim, yesin, enerjisi olsun. Vadideyiz. Daha tırmanıyoruz. Fazla olmadı, bir saat oldu yürüdük, oturduk. Haydi az sonra yolda görüşürüz. Şunlardan bir iki tane tırtıklayayım. Dostlar, başka bir tepeye doğru tırmandık şimdi. Yol bizi bir antik kalıntı olan bir bölgeye getirdi. Bir tabela var, bakalım neymiş burası. Yok. Reklam tabelasıymış. Keramos Pansiyon diyor. Şöyle. Yine lahit gibi. Evet, karşıda da bir lahit var. Aşağıda güzel bir Demre manzarası. Ve yol buradan devam ediyor.
Bu taşları nasıl işlediniz de buraya nereden getirdiniz arkadaş? Baksanıza. Parçaları, lahit kapağı. Oh. Silvio kamp, he?
Camp. Yeah, sleep bag.
Beton sleep bag. <laughs> Bak o <laughs>
Rock camp.
Rock camp. Güzel bir tepedeyiz. Şurada bir bidon görüyorum. Su mu var acaba? Hayvanlar için koymuş olabilirler. İnternet çektiğinde buranın adına bakarım. Hatta şu an Demre görünüyor buradan, internette sinyal vardır bir tık. 3G demiş. Şeye bakalım, Maps.me'de burası işaretli mi? Belos Antik Kenti dostlar burası. Araştırabilirsiniz. Şimdi internetten bulamadım. İnternet az çekiyor. Şöyle bir küçük biraz daha ilerleyelim bakalım. Antik kentten kalanlar. Oo, içi su dolmuş. Oo, keçiler geliyor. Keçi ağılı var burada küçük bir tane. Kotara gibi bir şey yapmışlar. En sağlamı kalan bu. Üstü kapalı şekilde. Keçiler için orada su var. Sanırım içilmiyordur. Çoban aga görünmüyor. Haydi biz dönüp gidelim yolumuza. Yoldaş keçilere sarar şimdi. Gel kızım. Belos Antik Kenti'nden Demre tamamen görünüyor. Eski deniz ve Demre seraları, Demre şehir merkezi. Karşıdaki adalar, efsane bir manzara var. Kameramız ne kadar gösteriyor bilemiyorum. Ama Likya yolu buradan direkt aşağı inse güzel olurdu. Buradan aşağı inen yol da var sanırım. Şöyle seraların arasından. Ama tepede Ala Kilise diye bir yer var. Zeytin diye bir köy, sonra bir köy daha. Sonra karşıdan iniyor yol.
Demre çayı. Bakalım. Nasıl gideriz, nereden gideriz? Az sonra belli olur. Dostlar antik kentin orada biraz dinlendik. Manzarayı seyrededik. Şimdi oradan çıktık. Likya yolu tırmanmaya devam ediyor. Ve bir çoban ağılından geçiyor. Yolda gördüğümüz keçilerin evi bura. Ağılı bura. Birileri var herhalde. Bir bakalım var mı yok mu kimse. Selamünaleyküm. Kimse yok gibi. Ya sürüye gittiler.
Look that catchy problem.
Ha. Yol böyle mi gidiyor? Orada yatan bir keçi var. Aa, şeye takılmış. Keçinin biri tele takılmış. Yardım et, help. Vay vay, kurban olurum ben sana. Kimsecikler yok mu seni burada gören? Garibim oraya asılmış kalmış. Bak. Hayır, hayır yoldaş, yoldaş. Silvio, yardım lazım mı? Dur. Dur. Bekle, ikimiz yapalım. Silvio dur. Oo, ayağını kertmiş komple ya.
Ja, komplett. Drin, hä?
Bir dakika dur. Tel çok fena burkulmuş. Yaralamış burayı ya. Hadi. Oluyor, oluyor, oluyor. Az kaldı. Az kaldı kızım, az kaldı. Dur. Tel çok fena olmuş. Tel kesecek bir şey de yok ki. Önce tek tırnağını çıkarayım. Bekle.
Ja.
Ah, da Problem, ja. Da, das muss über. Voilà.
Oh be. Kızım var mı bir şey? Kalk bakayım. Hadi kızım. Kız değil. Kız lan. Kızmış. Hadi kalk bakayım. Kalk. Ağılda kimsecikler yok. Yavaş. Hayır yoldaş. Gel buraya. Ayağı acıyor. Gel buraya. Ulan yoldaş. Gel buraya. Yoldaş. Yoldaş. Gel buraya bak. Porsu yiyeceksin şimdi. Vallahi keçi de ona saldırıyor. Hak etti ama yoldaş da. Gel buraya. Gel gel al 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 al. Yoldaş. Hayvanın ayağı sakat ya, koştu. Yoldaş. Gel buraya. Ulan ben de düşeceğim şimdi. Gel buraya. Gel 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 gel. Yoldaş. Ne alıp veremediğim var senin keçiyle. Gel gel kızım gel. Sen niye söz dinlemiyorsun? Gel buraya gel. Gel gel. Gel buraya. Hayvanın ayağı sakat zaten. Gel. Sen şimdi iyi bir şey yaptığını mı zannediyorsun? He? Bizi koruduğunu mu zannediyorsun? He? Sen bizi koruduğunu mu zannediyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Büyük köpeklere gücün yetmeyince benim yanıma kaçıyorsun ya. Yapıyorsun ya. He? Keçilere mi gücün yetiyor? Kedilere mi gücün yetiyor? He? Dayağı hak ediyorsun. Dayağı hak ediyorsun. Hayır. Hayır. Sevmeyeceğim. Yürü. Elleme bir daha keçileri. Gel buraya. Bir daha öyle şeyler yapma. Duydun mu beni? Cezalısın, geriden geleceksin. Tamam mı? Cezalısın. Saldırıp saldırmayacağın hayvanı bil. Keçi sürüsünden ne istiyorsun? Bir de yaralı keçi. Gel diyorum, beni dinlemiyorsun. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel hadi gel. Gel. Gel buraya. Gel. Suçunu biliyor. Evet dostlar, keçiyi kurtardık. Ne kadar zamandır burada bilmiyorum. Ağılda kimse yok. Bütün keçiler yayılmaya gitmiş. O burada tel tırnağının, bacağıyla tırnağının arasına girmiş. Gücümüz zor yetti. Anca çıkardık.
İyi ki denk geldik yani. Neyse haydi gidelim, yol böyle gösteriyor. Keçi ağılı hemen aşağıda kaldı dostlar. Oradan sonra böyle tırmanışa devam ediyoruz. Silvio önde. Ben ardında usul usul gidiyoruz. Bir tane boru var, onu takip ediyoruz. Boru boş. Yol boyu gidiyor muhtemelen. Şurada bir su sarnıcına gidiyordur. Su kuyusuna gidiyordur. Likya yolu diye burayı işaretlemişler ama burayı su bozmuş yolları. Yürümek hayli zor. Silvio mola. Mola sit. Güzel mola. Of. Uf. Tamam hadi bakalım. Şurada bir mola verelim abi. Sonra giderik. Şöyle az aşağıda mola vermiştik. Şimdi kalktık dostlar. Hortum takip ede ede geldik böyle bir kuyuya. Batır. Oo.
Oh.
Bulanık su. Yağmur suyu.
Filter, hä? Filter Water.
Filtre var. Ve şöyle bir ağıl yeri. Aynı zamanda kamp yeri. Sanki burayı ben birinin videosunda görmüştüm gibi. Şöyle bir naylon bir ağıl kulübe. Güzel kamping Silvio. He?
Güzel ya, güzel. Super Problem.
İncir ağacı. Ha, bu incir ağacını aşağıda bir köylü emmi bana dediydi. İncir var yanında, bir de su var falan, kamp atarsınız orada. Ta buraya mı söyledi o ya? Soba falan var mı içinde? Yok. Şurada tepede de bir ağıl var. Burası manzarasıyla ve şu güzel yeşil alanıyla kamp için çok uygun. İnsanın kamp atası geliyor fakat biz daha yeni çıktık yola sayılır. Çok fazla yürümedik. Saat 3.30 olmuş. Bir saat daha yürüyüp öyle kamp atalım diyoruz. 1-1,5 saat daha.
Şu tepeye bir çıkalım. Haydi az gidelim bakalım. Şöyle şu tepenin ardından o çukurdan çıktık tepeye abi. Likya yolu böyle patika gidiyordu ama burada arada şöyle zeytin mi? Evet, zeytinlik ve birikinti bir su olan güzel çamlık bir alan bulduk. Saat de 4'e 10 var. Burada kamp atsak mı? İçme suyumuz var. Manzarası da güzel gibi. Daha önce kamp atılmış ocak yeri var. Odunlar var. Tek eksik su. Oo, viski bile içmişler abi. Viski midir nedir artık işte. İçki şişesi. Silvio, güzel manzara. Panoramik. Oo, bulutların üstündeyiz sanki.
No manzara.
Ne manzara?
Az güzel. Az güzel manzara.
Az güzel manzara. <laughs> Sen bu işi kıvırdın. Bana Almanca öğretmedin. Türkçeyi söktün valla. Hey, iyi. Fena değil. Neyse, kısa bir değerlendirelim bu manzarayla birlikte. Sonra gider miyiz, kalır mıyız? Az sonra belli olur. Bu çamlıkta kamp atmaktan vazgeçtik dostlar. Biraz daha vaktimiz var. Biraz daha yürüyelim, bir 800 metre kadar ileride yine bir su gösteriyor ve şimdi de bir ana yola geldik. O. Karşıda bir toprak yol var, orman yolu. Orayla kesişecek mi? Bakalım, daha ideal bir yer bulursak kamp atarız. Ha, yol böyle gidiyor. Araba yolundan bayağıdır çıkıyoruz dostlar. Oy. Bir 200 metre falan kaldı kamp alanı ve kuyu suyu gösteren yere. Şu boru da oradan geliyor galiba. Aşağıda bir ağıl var. Böyle kayalık bir ormandayız. Saatte 4.30 falan oldu galiba. Daha da çıkıyoruz. Çadır kurulan yerleri haritada işaretlemişler daha önce. Oraları gösteriyor. Genelde güzel yerler oluyor. O yüzden yakında varsa önce ona bakıyoruz. Yoksa kafamıza göre bir yere, uygun bir yere çadır kuruyoruz.
Haydi biraz daha gidelim, bulalım orayı. Bir yağmur suyu kuyusuna daha geldik dostlar. Haritada cistern diye yazan yer burası. Bir de net filter yazıyordu. Filtre edip içebilirsiniz mi diyor yoksa. <laughs> İyi ki buna mecbur kalmadık. Etrafta bir kamp yeri bakıyoruz ama şu yolun üst kısmında düzlük alanlar var gibi. Bir bakalım. Mola? Heh. Hiç bakalım suyun da bir yer bulup gidelim Silvio. Haydi bakalım, görüşürüz. Silvio, etrafını iyice açmamız lazım. Bir haftadır havalar kuru. Islak zemini ortaya çıkaralım. Okey, yeter. Yeterli. Aşağıda o kuyudan sonra şöyle biraz yoldan yukarı çıktık. Düzlük bir alan bulduk. Ve çadırımızı kurduk abi. Nasıl bir yerdeyiz? Böyle bir yerdeyiz işte, bilmiyorum, ormanlık bir alan. Daha önce burada ateş yakmışlar. Kamp alanı diye işaretlemişler. Etrafını pürçekler basmış tabii, çam pürleri. Onları temizlememiz lazımdı. Ne olur ne olmaz diye iyice açtım etrafını abi. Bir haftadır yaklaşık yağmur yağmıyor. Ama alt ıslak zemini meydana çıkardım. Böyle küçük bir kıvılcım sıçramasıyla tehlike arz etmez. Zaten mevsimde yangına elverişli bir mevsim değil.
Şöyle etraf düzlük alanlar var. Kamp aşağıda kurulabilir. Suyumuz yok. Su gerektiren yiyecekler yapmayacağız. Biraz sucuğumuz vardı. Ayıptır söylemesi. Onu ekmek arası yapıp gideceğiz. Makarnamızı, çayımızı yarın yukarıda bir mescit gibi bir yer görünüyor. 2 kilometre, 3 kilometre ileride. Orada hallederiz diye düşünüyorum. Durum bu. Silvio ateş ağırladı ne? Mini mini ateş.
Mini ateş ya.
Sucuk çıs çıs tamam.
Sucuk, çay.
Çay, su problem.
Middle çay.
Middle çay, middle çay. <laughs> Çaysız yapam. No çay, no walk, he?
No çay, no walk.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Çayda görüşürüz diyelim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet dostlar, akşamı yaptık yine. Ateş başındayız. Çayımız oldu. Çayımızı yudumlayalım. Şekerimiz de bitiyor. Şeker almayı unuttuk. Daha doğrusu yük yapmayayım diye bir yerden isterim diye düşündüm. Sonra daldık gitti. Muhtemelen 1-2 gün şekersiz çay içeceğiz. Demre'ye kadar. Durum böyle. Yolculuğumuz devam ediyor. Maceraya devam. Silvio kardeş ile birlikte Likya yolu finish'e Fethiye.
Mhm.
<laughs> O sucuk ekmeğini yiyor.
Evet.
Ben çoktan yedim. Hadi bakalım. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz.